Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Destur ya Seyyidi Sultan Evliya. Medet ya Mevlana Mehmet Ali Hakkani medet. Evet. فَهُوَ أَمِينُكَ الْمَأْمُونَ وَخَازِنُ عِلْمِكَ الْمَخْزُونَ وَشَهِيدُكَ يَوْمَ الدِّينِ وَبَعِيثُكَ نِعْمَةً وَرَسُولِكَ بِالْخَلْقِ رَحْمَةً. Evet. Salavat-ı Şerif'in içerisinde geçen bu kelimelere geldik. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eminuke. Eminuke. Ne demek? Senin vahyetmiş olduğun, nazil eylemiş olduğun o vahyi üzerine muttali eylediğin milk ve melekut esrarına, bütün o vahyin sırlarına ve ona verilen bütün ilimler konusunda emindir, güvenilirdir. Sonra el-me'mun, emir ve nehyini icrada, senin ya Rabbi emrettiğin şeyler ve yasakladığın şeyleri icra etmekte, şer'i hükümlerin gereğince hükmetmekte, yerine getirmekte me'mundur. Yani kendine ilham olan esrarı, muttali oldukları rumuzları beyanı ile mezun oldukları cümlesini beyan edip kat'a birini ihfa etmemiştir. Hiçbirisini yani bildirmek, kullarıma bildir diye emretmiş olduğun sırları, işaretleri, ilimleri, kendisine izin verilmiş olduğu anlatımdaki ilimleri kesinlikle gizlememiştir. Ve mezun olmadıklarını da asla birini izhar etmemiştir. Bak bu da çok önemli. Anlatmaya izni olmadığı sır ve işaretler, ilimler onları da kimseye anlatmamıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve hazinu ilmike, senin ilmini, ona talim etmiş olduğun ilmi hifzedicidir. El-mahzun, öyle bir ilim ki senin gaybında mahzundur, hazinelenmiş, gizlenmiş. Kimse ona muttali olamaz ve sen ol Nebi-i Kerim'i fazl-ı kereminle inzal ve ittali ile müşerref ve muazzez kıldığından onu hifz edicidir ve onda tasarruf etmez illa senin izninle eder. Senin katında gizlenmiş olan ilimler ona nazil eylediğin için o zaten ona muttali'dir. Sen izin vermediğin müddetçe de kimseye bildirmez. Ve şehiduke ya Rabbi, senin şahidindir o yevmeddin, kıyamet gününde. Ne demek? Cümle halk amaliyle ceza olunduğu günde. Ceza günü ne demek yani? Bütün insanlar yaptığının karşılığını bulduğu günde, yani kıyamet gününde.
Peygamberler, mürseller salavatullahi ve selamu aleyhi ecmaîn hazaratını kavimleri tekzip ve risaletlerini tebliğ etmediler de inkar eylediklerinde bütün ümmetler gelecekler, diyecekler ki Hud aleyhisselam ümmeti mesela, Hud bize bir şey anlatmadı canım. Tamam böyle. Yani Nuh bize bir şey anlatmadı diyecekler. Onların tebliği üzere ümmeti Muhammed şehadet edip onlar şehadetlerinde sadık olduklarına şehadet edicidir. Biz de tabii ki Kur'an-ı Kerim'de okuduk. Resul-i Ekrem tarafından bildirildik. Ne diyeceğiz? Yalan söylüyorlar. Hud aleyhisselam her şeyi anlattı diyecekler.
Çünkü Kur'an-ı Kerim.
Kur'an-ı Kerim'de var çünkü. İşte biz şehadet edeceğiz. Resul-i Ekrem de bize şahitlik yapacak. Evet, ümmetim doğru söylüyor. Bu takririn tafsili yukarıda Eşşahidü Şehid ismi şeriflerine beyanı geçmiştir. Efendimiz şahit ve şehit isimlerini orada okumuştuk. Orada delil bir şekilde anlattı. Ve ba'ithuke dahi kulların üzerine gönderdiğin Nebi-i Kerim'indir. Ne olarak? Nimeten, cümle kullar üzerine aynı rahmet ve nimet olduğu halde gönderdin. Ve rasulike dahi cümle insan ve cinlere irsal ettiğin yüce peygamberindir. Gönderdin de bil hakki. Hak ile onu gönderdin. Ne için? Rahmeten, cümle mahlukata rahmet olsun diye. Allahümme ey rahmet edenlerin en üstünü, ikram edenlerin en yücesi olan Allah Celle Subhanehu, ifsah ne demek? Sen bol ve vasi eyle demek. İfsah, bol ve vasi eyle. Lehu peygamberimize bol ve geniş eyle. Nereyi? Fi adnike. Adnike. Adn cennetini. Adn ne demek? Cennetin alasının ismidir. Cennetler içerisindeki en yüce cennetin ismi Adn cennetidir. Onun makamı menzilini cümleden vasi ve o işte hem Adn cennetine sok hem de oradaki yerini bütün insanlardan daha geniş eyle ya Rabbi. Ve eczihi. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e mükafat ver. Mudaafatil hayri. Ne demek? Envai hayrı kat kat ve asnafı bir ve salahın muzaafatıyla ceza eyle. Ne kadar güzel ameller varsa onların sevabını kat kat Efendimiz'e gönder. Neyden? Min fadlike, senin fazlından ya Rabbi, kereminden, ihsanından kat kat ona mükafatlar ver. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize envai ma'ruf ve ensnaf bir ve salahları talim ve irşad edip, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her güzel ameli bize öğretip, nuru imana hidayet, hidayet nuruna ulaştırmak, Ve rızayı şerifin yollarını, Allah'ın rızasına erme yollarını öğretmiş. Dünya ve ahirette saadete nasıl erişilebileceğinin sebeplerini de bize ulaştırmıştır. Sen dahi ona mahz-ı fazlından ve lütuf ve ihsanından kat kat ad'af-ı mudaafe ceza eyle diyoruz. O ki bize yani dünyada ahirete nasıl mutlu olacağımızın, nasıl saadete ereceğimizin, nasıl kendimizi kurtaracağımızın yollarını öğretti. Sen de ona bu faziletlerin kat kat karşılığını ver ya Rabbi diye dua ediyoruz. Mühennatin, mühennatin lehu ol muzaafatı hayri Muhammed Aleyhisselam'a mübarek olucu ve rahat verici olduğu halde. Yani bu faziletleri rahatlarda ver ona ya Rabbi, bereketlerle ver yani. Bereketler de ver. Gayra mükedderatin, bir keder düşürme ona Allah'ım. Hep rahatlarda eyle onu. Min fevzi sevabike, senin a'mali hayr mukabelesinde i'ta buyurduğun sevaba neyl ve zaferden. El mahlul öyle sevap ki helal kılınmış ve cezil ataike, senin çok çok ikramların el ma'luli öyle kesiri ata ki müteakib ve mütevatir, peş peşe çok çok senin helal olan sevabından, kurtuluşundan ve çok çok olan ikramlarından Efendimiz'e devamlı ver. Allahümme a'li ala bina'in nasi bina'ahu ve ekrim methvahu ledeyke ve nuzulehu ve etmim lehu nurehu veczihi min ibti'atike lehu makbule'ş-şehâdeh ve mardiyyel makâleh zâ mantıkın adl ve huddetin fasl ve burhanin azim. Evet. Bir de ya Rabbi onun binasını en yüce bina eyle. Ne demek? Cenneti Firdevs'te olan yüce derecelerini, konaklarını bütün peygamberler hazaratının hepsinin makamlarından üstün eyle diyor. Üstün eyle. Zaten dünyada da Ravza-i Mutahharası ve kabili latifleri hepsi bütün peygamberlerden nasıl üstün olduğu gibi yani kıyamete kadar böyle muazzez kıldığın gibi ki yani Mescid-i Nebevi'de şimdi dünyada ne krallar geldi değil mi? Ne yöneticiler geldi. Bakalım yani Türkiye'nin yöneticilerine de bakalım. Diğer ülkelerin yöneticilerine bakalım. Hangisinin kabri Efendimizin kabri gibi ziyaret ediliyor? Hangisinin kabrine o kadar hürmet ediliyor? Değil mi?
Ya Rabbi sen bunu kıyamete kadar zaten Resul-i Ekrem'in dünyada da makamını yüce eyledin. Ahirette de yüce eyle. Yani bırakın dünyalık yöneticileri, hiçbir peygamberin kabri Efendimizin kabri kadar ziyaret edilmez. Ve ekrim methvahu, onun konaklama makamını mükerrem eyle. Ledeyke, senin katında, senin yüce ve âli katında. Ve nuzulehu, nuzul nedir? Misafire edilen ikramdır. Ona hazırladığın ikramları da çok mübarek eyle ya Rabbi. Ve etmim, tamamla, lehu nurehu, onun nurunu tamamla Efendimizin. Ne demek? Dari ahirette nur-i şeriflerini izhar ve sırat üzerine onlarından, varitlerinden ziyade nurun izhar edip önlerinden ve artlarından, yani önünden ve arkasından nurlarını yayıp bütün ümmetiyle sıratı geçip ba'dahu darı nur olan, nur evi olan cennet-i aliyata isal, cennetlere ulaştır ve girdir ya Rabbi. Cemali ba kemalin müşahedesiyle, senin cemalini müşahede ederek işte nurları tamamla. Tamamla nur ne demek yani? Artık dünyadan göçtükten sonra berzahta, berzahtan çıkınca, mahşere varınca, mahşerden sırata gidince ta ki nur evi olan cennete girip o evde de nurun hakiki kaynağı olan Allah'ın nuruna erene kadar demek oluyor ki tamamla nurunu ya Rabbi diyor. Veczihi, onu mükafatlandır. Min ibtiathike lehu, onu peygamber olarak göndermenden dolayı bütün mahlukata, yani bütün mahlukata gönderdin onu, peygamber eyledin. Bundan dolayı ona çok büyük mükafatlar ver. Makbule şehadeti, şehad yaptığı şahitliği de kabul edildiği halde Efendimizin merdiyel makaleti, söylediği sözde razı olunan olduğu halde. Zâ mantıkın adlin, yani o Muhammed Aleyhisselam nutku hak ve kelamı sıdk sahibi olduğu halde. Söylediği her şey nedir söz? Haktır. Ve huddetin faslin, ziyade kelamı fasıl, yani muradı zahir ve aşikar ve cümle işitenlerin malumu olur kelamı zahir sahibi olduğu halde. Demek istiyor ki yani Efendimizin sözüyle insanın idrakı hemen açılan olduğu halde bir kelamı ona nasip eyle. Kelamı olduğu halde yani diyoruz. Ve burhanin azimin. Efendimiz ki harika bir konuşma sanatıyla konuşur, hakkı batıldan ayırır ve en yüce delilleri insanlara sunar, bütün batılın kalelerini yıkar.
İşte o kutlu peygambere böyle ikramlar nazil eyle ya Rabbi. Bizleri de onun hürmetine mağfur eyle ya Rabbi.
Amin.
Efendimizin nail olduğu bütün mükafatlardan bize de hisseler, nasipler ikram eyle Allah'ım.
Amin.
Öyle dualar, öyle harika dualar ediyor ki aklımızın ucundan geçmez. Geçmez. Efendimiz'e yakınlığımızı Allah kaybettirmesin bizlere.
Amin.
Her an onun zikrini düşürmesin dillerimizden.
Amin.
İnsan gerçekten Efendimizin muhabbetini kalbinde taşırsa eğer, Efendimizin ismi, adı, sanı, onunla alakalı bir şey geçti mi kalbinin alevi böyle birden parlar. Birden parlar.
Allah.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Efendimizin mübarek eliyle sevdiği kediden bahsetsen bile yani. Üzerine oturduğu hasırdan bahsetsen bile. Hakiki aşıkların yolu böyledir. Onlar ev arabayla, çarşı pazarla, işte cennet bırak hani dünyalık cennetle de bugün Mevlana Hazretleri'nin bir şiirini okuduk. Mübarek diyor ki Huzid dünya ve ma fiha vel aşku yekfina diyor.
Allah.
Dünyada ve dünyada olan ne varsa al, hepsi senin olsun. Aşk bize yeter. <laughs> Aşk bize yeter.
Allah.
Bizim aşkta ne cennetlerimiz var, ne şehirlerimiz var, ne çarşı pazarlarımız var. Aşk meydanında yani. Dünyadaki cennetler, bahçeler sizin olsun. Velhasıl Efendimizin muhabbeti kalplere dolsun. O muhabbet kalbe dolunca e, ondan maada, ondan büyük yani. Ondan maada her şeyi bırakırsın bir kenarıya, ondan büyük lezzet de olmaz. Onun için o muhabbet kalbe düşen insan Efendimizin herhangi bir noktadan zikri edilse, onun sıfatı anılsa memnun ve mesrur olur. Yenilenir kalbi yani. Genişler ve büyür. Onun için bu muhabbeti hissedersen Efendimizin bu sıfatların hepsi sana da açılmaya başlar bu sefer. Bakıyorsun aşkı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kalbine en fazla yananlar kelamı harika anlıyorlar. Müthiş bir şekilde. Kur'an-ı Kerim'i de Efendimizin bütün sözlerinde yani müthiş bir şekilde idrak ediyorlar. Onun için her şeyin miftahı, milk ve melekut dedi. Bütün mana alemlerinin anahtarıdır Efendimizin muhabbeti. Allah nasip eylesin. Celle Celaluhu.
Amin.
Ve minallahi tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.